Açık arttırma ve kapalı zarf usulüyle mal satmak helal mi? Bireysel emeklilik için özel sigortalara kaydolmak uygun mu?
Bireysel emeklilik için özel,
Özel sigortalara kaydolmak uygun mu? Yani belli bir aylık ödeyerek.
orada kendileri şey ettiği için, kendi aralarındaki anlaşma olduğu için ona müsaade veririz.
Açık arttırma.
Yani kandırma yok, yalan yok orada. Yani adam kendi müracaat ediyor, öbür tarafta kabul ediyor onun durumunu bilerekten.
Alacağı belli, vereceği belli.
Yani ona müsaade ederiz ama şeye, yani hani kendisini çalışıyor göstermeler başka yerde falan.
Hı hı.
Bir soru da öyle var zannederim.
Prim ödeme için değil mi?
Tabi o başka yerde çalışıyor göstermelerde yalan girer. Yalan girerse yani o hakikaten çalışmıyor ya.
Evet.
Yalan beyan var.
Çalışıyormuş gibi gösteriyor.
He, o gibi göstermelere fetva veremeyiz.
Açık arttırma ve kapalı zarf usulüyle mal satmak demiş.
Onun tam tabii detayını bize anlatsın. Öbür türlü istediği gibisi açık artırma, kapalı zarf usulü nedir? İhale falan mı açıyor?
İhalelerde hocam öyle bir şey var ya, 4 firma başvuruyor işte.
Evet.
Herkes bir fiyat söylüyor ama gizli. Kimse kimsenin ne kadar fiyat verdiğini bilmiyor. Sadece fiyat verdikleri kurum biliyor. O da ihaleyi sana verdik diyor.
Kurum sahibi yani malın sahibi, yani bilmiyorum yetkili kimse, yani satma yetkisi, verme yetkilisi kimse istediğine verir.
Gerçi bizim anlattığımız o da. Tamam hocam.
Bu bazen şöyle bile olabilir yani. Adamın birisi 50 milyar verir bir arabaya, öbürü 45 verir, adamın canına bakar. Gider 45 verene verir, adamı sever. Yani o bizi alakadar etmez ama o caiz olur. Yani mal satma ve ihale verme hakkına sahip olan kişi istediği şekilde istediğine verir. Ama bu kamu kuruluşlarıysa, devleti zarara uğratmak gibi durum varsa, buradan 100 alacağını öbüründen 50 alıyorsa, aradan kendi bir şeyler götürüyorsa aracılık adına, bu haramdır, rüşvettir.
Hı hı.
Yani kamu kuruluşları olursa mecburen halkın menfaatine olanı gözeterek en fazla verene ihaleyi vermek durumundadır. Özel bir şeyse ben kendi yerim, ihalem, kendime göre bir mal alacağım dört yerden.
Kendim
O zaman istediğime veririm.